Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'la Adventure oyununda ee, bir tane Bimotep Bimot Bimotep neyse artık Bimotep neyse o çöldeki o, e, bir tane ev buldum. İçine girebiliyoruz. Genellikle Bimotep çölündeki çölündeki evler girilmez. Ama bu eve girebiliyoruz mesela şurada bakın. Buradan çıkalım bir. Nereden çıkıyorduk lan? Lan heh, çıktım. Jiroskop kullanmıyorum ben. Bundan unuttum. Nerede o ev? Bu muydu? Bu değil. Ha bu. Bu evde bak e, şimdi, şimdi tarif edeceğim. E, tam bu girişin tam bu girişin şu ayının solunda bir tane ev var. Böyle şu bir sürü kutu var burada. O kutunun yanında bir tane kapısı aralık bırakmış bir tane kapı var. Burası kimin evi bilmiyorum. Galiba burası e, o çilki, tilkinin e, şey olmaması zamanı olabilir. Böyle evi böyle. Bence güzel bir ev. Bence ben beğendim. Bu kadardı video. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.